Merhaba arkadaşlar. A yüz bir'den aldığımız, sipariş verdiğimiz ürünler elimize ulaştı. Bu şekilde büyük bir koliyle bize göndermişler. Şimdi açılışını yapalım. Ürünler kolinin içinde hiç zarar görmeden elimize ulaştı. Klavye ve, e, kamera. Bu videomuzda kamera açılışını yapacağız. Diğer videomuzda ise, e, klavye ve farenin açılışını yapacağız. E, Piranha marka bin seksen p Full H D kameramız, e, sipariş verdikten üç gün sonra elimize ulaştı. Hemen açılışını yapalım. Bu kamera kullan tak özellikli bir kamera. Herhangi bir program falan kurmanıza gerek kalmıyor. Bu şekilde. Bakalım içinde ne varmış. İçinde küçük bir garanti belgesi var. Şu şekilde gösterelim. Bu garanti belgesini, e, ürün bozulduğunda kullanabiliyorsunuz. Şöyle, e, bir aparatın içinde göndermişler. Ürün U S B'li, gördüğünüz gibi. Küçük bir ürün. E, canlı derslerde veya diğer, e, toplantılarda kolaylıkla iş görebilir. Şuradan, e, bilgisayarınızın monitörüne takabilirsiniz. Buralar, e, tutsun diye yumuşak ve biraz daha tırtırlı yapmışlar. Böyle açılıp kapanıyor. Ayrıca ürünü böyle herhangi bir yere koyduktan sonra da bu şekilde kullanabiliyorsunuz. E, kolay kurulabilen bir ürün. Sadece U S B girişini bilgisayarınıza bağladıktan sonra direkt çalışmaya başlıyor. Evet arkadaşlar, diğer videomuzda da klavye ve farenin açılışını yapacağız. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim.